Yıldıray Oğur, Özel bir mesele. Savcılığın daveti üzerine 2014 Taksim 116.320 nolu soruşturma dosyasında ifade verdim. Savcının sorularına bildiğim kadar cevap vermeye çalıştım. İfademin bir kısmı dün Star gazetesinde yayınlandı. Pazar sabahı güne farklı cemaatçi hesaplardan birkaç saniye arayla atılmış, yine ne tesadüf ki hepsinde itirafçı kelimesi geçen mesajlarla başladım. Cemaatçi hesapların şahı sosyal pencere hesabının RT'leriyle artarak devam etmekteler. İstanbul'dan Kars'a gözaltına almak için giden polisleri aynı tişörtle karşılayan polislerden sonra örgüte bir güçlü delil daha. Yoksa size ne değil mi Taraf gazetesinde olan bitenden? İtiraf dediklerine göre söylediklerime bir itirazları yok demek. Bunun söylenmesine itirazları. Tabii hangi örgütsel bağla birbirimize bağlı olduğumuzu açıklarlarsa itiraf kelimesi de manasını belki bulur. Savcının tanıyıp tanımadığını sorduğu bir kişiyi nasıl tanıdığımı anlatmanın tam tersi yalan söylemek olabilirdi. Belki o daha az başımı ağrıtırdı. Böylece haber kaynağını açıklamış olmaksa eleştiri, ortada ne bir haber ne de bir kaynak görüyorum artık. Daha çok sahtekarlık, aptal yerine konulma, gerçeği eğip bükmek, insanların hayatlarıyla oynamak. Demokrasiye karşı kumpas görüyorum. O yüzden bir gazeteci olarak üzerime şu an düşen en birincil görev hakikatin ortaya çıkmasına yardım etmek. İşin bu kısmı böyle. Gelelim bu ifadeyle ilgili haberi okuyunca, hakikatin ortaya çıkmasından çok politik hasımlarına bir taş daha atmanın telaşına düşenlere. Başkasının evine taş atmanın iyi bir fikir olmadığı sektörlerin birinci sırasında medya geliyor olabilir. Evler hep camdan çünkü. Böyle bir şahsi yazı yazmak istemezdim ama şu tweetteki aşırı unutkanlıktan kaynaklanan küstahlığı görünce yazmaya karar verdim. Aslı Aydıntaşbaş, Yıldıray Oğur'un ifadesi sızmış. Kafede buluşup belge alışverişi yapıyorlarmış ama nasılsa bu tuhaf gelmemiş ona. Bir haber için biriyle kafede buluşmanın Aslı Aydıntaşbaş'a tuhaf gelmesi anlaşılır. Yıllarca Genelkurmay karargahında, askeri briefinglerde, Amerika Büyükelçiliğinde en üst düzeyde doğrudan bilgilendirilmiş bir gazeteci için bir haber peşinde bir kafeye gitmek gazetecilikten sayılmıyor muhtemelen. İfadede ve haberde haber olacak belge vermişti geçmesine rağmen bunu belge alışverişi diye yazmak da herhalde askeri vesayet yıllarından kalma bir hakikati eğip büküp çarpıtma hastalığı ve az sonra görüleceği üzere bir tür mesleki deformasyon olsa gerek. Size haber için belge getirmeyi vaat eden biriyle bir kafede buluşmak, doğrudan haber kaynağına soru sormak, sonra bunu kendi kaynaklarından teyit edip haber yapmakta tuhaf olan bir şey yok. Ama gazeteye sarı zarf içinde gelmiş kağıtları, derin devletin anayasası diye sürmanşet yapmak sahiden tuhaf bulunabilir. Tıpkı 26 Mayıs 2006'da Sabah gazetesinin yaptığı gibi. O gün Sabah gazetesi Ergenekon anayasası sürmanşetiyle çıktı. İç sayfadaki başlık da işte derin devletin gizli anayasası. Haberin iddialı girişi de şöyleydi. Sabah gazetesi varlığı güvenlik güçleri ve istihbarat tarafından uzun süredir bilinen ve yöneticileri arasında akademisyen, emekli asker ve güvenlik güçlerinden ayrılan isimlerin de olduğu Ergenekon'un anayasasını ele geçirdi.
2006'dan bahsediyoruz. Ergenekon davası henüz başlamamış. Haberin altındaki imza kimindi dersiniz? Dönemin Sabah Ankara temsilcisi Aslı Aydıntaşbaş'ın. Olabilir, her gazeteci yanılabilir, kandırılabilir, heves eder, acele eder. Başıma geldiği için buna söyleyecek bir şeyim yok. Ama ya peki sonra? Türkiye Ergenekon'un analiz ve yeniden yapılanma belgeleriyle bu ve benzer haberlerle tanışmış oldu. 2 yıl sonra en büyük delil olarak o belgenin evinden çıkması gösterilerek Ergenekon yöneticiliğiyle suçlanıp tutuklananlardan biri de Doğu Perinçek'ti. Perinçek 2008'de bu belge yüzünden Ergenekon yöneticiliğinden tutuklandıktan sonra mahkeme safhasında hep aynı şeyi söyledi. Ben bu belgeyi Aslı Aydıntaşbaş'tan almıştım. Aydınlık arşivini karıştırırken Perinçek'in Aydıntaşbaş'a bunu açıklaması için yazdığı mektuplarla da karşılaşıyorsunuz. Aydıntaşbaş'ın yapacağı şey basitti. Haberinin doğruluğu ya da yanlışlığıyla ilgili bir hesaplaşma değil, gayet basit bir şey. Perinçek doğru söylüyor ya da Perinçek yalan söylüyor demek. Bir yazısının dibine küçük bir not düşmek. Bir gazeteci haberinin arkasında durabilir. Bu yüzden hata da yapmış olabilir. Haber kaynağını da saklayabilir ama bir belge yüzünden bir terör örgütünün yöneticiliğiyle suçlanan birine o belgeyi kendisinin verip vermediğini açıklamak için herhangi bir gazetecilik kuralına ihtiyaç yok. Bu vicdani bir görevdir. Aydıntaşbaş'a mektup yazısında Perinçek de öyle yazmış. Sizin Ergenekon duruşmalarının başladığı 21 Ekim 2008 gününden sonra Ergenekon temel belgesini 31 Mayıs 2006 günü bana verdiğinizi köşenizde yazmanızı 4 yıl bekledim. Gazeteci dürüstlüğü, hak ve adaletin yanında olmak bunu gerektirirdi. Çünkü açıklama 4 yıl sonra geldi. Eylül 2012'de Aslı Aydıntaşbaş Ergenekon davasına Perinçek'in avukatları tarafından tanık olarak çağrılınca ancak gerçeği açıkladı. Danıştay cinayetinden sonra Ergenekon her yerde tartışılıyordu. Ergenekon analiz ve yeniden yapılanma belgesi zarf içinde bana gönderildi. Bu belgeyi Doğu Perinçek'in yazdığı söyleniyordu. Perinçek'le konuşmanın iyi bir gazetecilik olduğunu düşündüm. Perinçek'e belgeyi incelemesi için verdim. Savcı ile arasında da şöyle bir diyalog geçti. Savcı, o belgeyi nereden buldunuz? Aydıntaşbaş, zarfla bana geldi. Zarfta herhangi bir isim yoktu. Savcı, yazıyı işaretlediniz mi? Aydıntaşbaş, ünlem işaretleri bana ait. Savcı, sağ üstte Ergenekon yazısı size mi ait? Aydıntaşbaş, Ergenekon yazısı bana ait. Savcı, Doğu Perinçek'in el yazısına benzettim. Aydıntaşbaş, hayır benim yazım. Yani Perinçek 6 yıl boyunca Aydıntaşbaş'tan aldığı bir belgeyi yazmakla ve örgütün yöneticiliğini yapmakla suçlanıp hapis yattı. Belgenin üzerindeki Ergenekon el yazısının dahi Perinçek'e ait olmadığının ortaya çıkması için 4 yıl geçmesi gerekti. Çünkü o el yazısının sahibi sustu. 4 yıldır beklenen yazıyı da ancak ifadesini verdikten sonra yazdı. Tuhaf bir yazıydı.
Ben de o dönemde hırslı ve hızlı bir Ankara temsilcisi olarak gazeteye bir zarf içinde gelen Ergenekon yapılanmasıyla ilgili belgeyi işte Ergenekon Anayasası diye Sabah'ta yazdım. Hay yazmaz olaydım. Ne bileyim birkaç yıl sonra bu konunun dallanıp budaklanıp Türkiye'nin en tartışılan davası haline geleceğini. O yazı benim için çoktan unutulmuş yüzlerce eski köşe yazısından sadece biri. Ancak arkamdaki sanıklar için söylediğim her söz hayati önem taşıyor. Ben bile günün sonunda perişanım. Mahkemedeki ufak gerilimleri bile kaldırmak zor. Filmlerdeki gibi viski bardağını doldurup kafaya dikmek istiyorum. Oysa onlar yıllardır bu filmi her gün, her an yaşıyorlar. Hakimiyle, sanığıyla, savcısıyla kimsenin orada olmak istemediği bir dava bu bence. Ne diyeyim, Allah herkese kolaylık versin. Ergenekon davası işte bir Ankara gazetecisine gönderilen o sarı zarfın içinden çıkan belgelerle başladı. Perinçek o gazeteciden aldığı belgeler yüzünden 6 yıl hapis yattı. O gazeteci de 4 yıl boyunca belgeyi kendisinin verdiğini açıklamadı. Belge alışverişi mi demiştiniz? İsterseniz o defterleri hiç açmayalım. Hala haber için biriyle kafede buluşmayı tuhaf mı buluyorsunuz? 2 not. Bu arada dün aynı ifadeyle dalga geçen Oda TV sitesi editörleri Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan'a. 17 Aralık Sıfır Noktası diye bir kitap çıktı, okudunuz mu? Kitabın iki yazarından biri, yazarlık yaptığınız Karşı Gazetesi'nin kısa yayın hayatında neredeyse her gün 17 Aralık tapelerinden manşetler çıkaran emniyet muhabiri, diğeri Zaman Gazetesi'nin başbakanlık temsilcisi. Ne tesadüf değil mi? Karşının diğer emniyet muhabirinin Twitter'da polislerin banyodan tweet atacak kadar hararetli bir savunucusu olmasını da tuhaf bulmadıysanız, o halde internette yayınına devam eden Karşı Gazetesi'nin son genel yayın yönetmeninin Mehmet Baransu'nun kurduğu yenidönem.com sitesinin eski bir çalışanı olması üzerine oturup düşünmüşsünüzdür muhakkak. Başkasının kullanışlı aptallığıyla dalga geçmekten daha zor olduğu kesin. Sizi tutuklattığını iddia ettiğiniz bir cemaatin en son ve en büyük operasyonu için çıkarılmış gibi duran bir gazetede yazarlık yapmış olmakla bir gün yüzleşmek isterseniz ve bu duruma uygun bir kavram ararsanız size yardımcı olabilirim. Baransu'nun askerde olduğu günlerde evrakları getir götür işlerine Yıldıray Oğur bakıyormuş tweetiyle konuyu aydınlatan hemşerim İsmail Saymaz'a. Bir haber için birinden belge bilgi almaya getir götür işi dediğine göre, çalıştığın Radikal gazetesine cemaatin son ve en büyük operasyonu 17 Aralık belgelerini kimin getirip götürdüğünü, MİT tırının Hatay'da durdurulma haberini İstanbul Emniyeti muhabirinizin gece yarısı hangi getir götürle aldığı üzerinde de düşünmüş olmalısın. Yoksa AK Parti ile ilgili kapatma davasının iddianamesi Anayasa Mahkemesi'ne sunulduktan 10 gün sonra Radikal'de attığın Türkiye Denizli olmasın manşetindeki bakanlığın Atatürk evi ve müzedeki iki memurdan biri türbanlı bilgisi kadar mı kıymet vermeliyiz bu tweet'e? Belki de HSK seçimlerinde Yarsav'ın cemaate hayır dediği haberi kadar. Yıldıray Oğur, Türkiye.